Avrupa ülkesi açıkladı, Libya ile anlaşma imzaladık. Libya'daki İngiliz Büyükelçiliği tarafından Twitter hesabından yapılan açıklamaya göre, İngiliz hükümeti ile Libya'nın Birleşmiş Milletler nezdinde tanınan Ulusal Mutabakat Hükümeti arasında bir mutabakat zaptı imzalandı. İngiliz Büyükelçiliği tarafından yapılan açıklamada, Libya'da ademi merkeziyetçiliği desteklemek ve yerel yönetimi, UMH'yi kastediyor, desteklemek için Libya hükümeti ile bir mutabakat zaptı imzalamaktan mutluluk duyuyoruz, ifadesi yer aldı. Açıklamanın devamında, İngiltere ve ortakları, Libya'daki belediye meclislerinde daha iyi ve daha duyarlı devlet hizmetleri sağlayacak ve sürece katkıda bulunacak denildi. Nisan ayında çeşitli kaynaklarca aktarılan bilgiye göre İngiliz hükümeti, Libya'da uluslararası kabul görmüş Libya Ulusal Anlaşma Hükümeti'ne verdiği desteği doğruladı. Libya Dışişleri Bakanlığı, İngiltere Dışişleri Bakanı James Cleverly, Libya'da meşru hükümetin yanında durduğunu ve Libya'daki ateşkese yönelik çabalarını desteklediğini açıklamıştı.